Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crazy Kick miydi neydi? Başlayalım. Da, koronayım ben. Korona. Bu oyunu çok oynuyorum. Eee kazandım çok basit oyun çünkü. Ne ekran? Ne ekran? Ne ekran girdi bende? Nekramlı bir oyun çünkü. Nike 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 New York. Kolay kolay. Eee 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 Nekram bitmiyor. Bitmiyor, Nekram bitmiyor, bitmiyor. Eee, çık. Çık. Hadi hadi hadi. Adama zıpladım. Adama zıpladım. Ben şu aradan geçeyim, puan alayım. Şu aradan geçeyim. Allah Allah Allah. Oha, herkes gitti. Oha, havaya uçtum. Dilar. Oha, aha beni uçurdu. İki tane kişi kaldı. Bir kaldı. Hoppala. Yahına den. Nasıl deniz? Deniz. Neden deniz? Neden deniz? Neden deniz? Bebek. Bebeksi. Beş kan, beş şarjım kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Daha videoya çok var ya. Videoya çok var. Bir sürü. Lan şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Ne diyorsun?
Hello, merhaba.
Hello, merhaba. Ne diyorsun? Kutu açacağım. Kutu açmak istiyorum. Herkesin başında. İyi, adama fake attım. Adama fake atarak zaten öldürdüm. Hop. Fake, fake, fake. Fake, fake, fake. Ben şuradan geçeyim. Teşekkür abi beni attığın için. Oo, ra.